Merhaba. Şimdi ben böyle şeyler dizdim. Satabiliyorum örsle. Evet. Şu an ben bir şey diyeceğim. Normal Minecraft'ta neden yapmıyorum? Çünkü Minecraft'ta normal Minecraft'ım bozuldu. Bozuldu. Hareket edemiyorum. Minecraft'ta da silmek istemiyorum. Yani 300'den fazla dünya. Evet, Minecraft'ım bozulduğu için Minecraft'ı da silmek istemedim. Bir kere aynı şeyi söyleyelim. Evet neyse hadi şunları başlayalım. <laughs> Ya şunları başlayalım ya şunları atmaya başlayalım. Bakalım ne olacak. Öldü. Bakalım. Gümüş balığını çok merak ediyorum. Aa, yanlış yere mi koymuşuz biz örsleri? O şansınıza bakın ya. Tam dönüştürmemiş. Tamam. Ben de böyle almış. Bakalım böyle atlayınca ne olacak? Olmuyor. Atlayamıyorum. Şurada beklesem. Olmaz. Ya. Evet, atlayamadık orada. Şunu kıralım. Bir şey diyecektim. Ne oldu? He, sabah yarısı öyle atlayınca. Öyle oldu. Şimdi bir şey daha denemek istiyorum. Bir dakika dur. Evet, şu an survival'ı aldık. Hayatta kalmaya aldık. Ne yapacağımızı biliyorsunuz herhalde. Bilmiyorsunuz yani. Ben işte bilmiyorsunuz. Şöyle bir şey yapacağım. Büyülü elmayı yerim önce. Golden altın elma değil. Evettir arkadaşlar. Evet dinle, tamamdır arkadaşlar. Evet yapacağız. Şimdi Enderman koyarsak. Ama böyle değildi ki Enderman. Vurunca saldırıyordu Enderman. Ben hiç bilmiyorum. Aa, nereden geliyor? Enderman vurunca saldırmıyor muydu? Ben yoksa yeni mi öğreniyorum? Minecraft'ta Enderman vurunca saldırıyordu. Dur, nerede Enderman? Ya Enderman neredesin? Heh. Blok almış eline bir de al. Gitti. Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim size. Şunları koyacağım. Durun bir dakika, yanlış yaptık. Onu yapmayacaktık. Bir tane koyalım. Bu aslında bir inek ha. Biliyor musunuz? Evet, bir tane çalışma masası yapalım. Boşuna yine yaratıcıya girmemize gerek kalmasın. Ya.
Şimdi şunla onu ya şunları bırak günleri be. 4x4 mu aldık? Evet, şimdi şu.